Şimdi şey sizden yapalım muhtarım. Hadi bakalım. Hiçığım bu muhtarlarından başlı hanım. İyi, de ben yaptım. <laughs> <laughs> ben de öyle dedim. Kamera kameraya. Bensiz olmaz. Peki olmaz. Şey hem kamara, hem motoru motoru çek çekiyorum. kamerayı, Fotoğrafı çekiyorum. çekince. Şey oluyor mu? <gülüyor> <gülüyor> Zoom var mı geri ile hangisi? Her şey orada. Şu VT yazalım. Düşünemazsın ama mı çek. en, en, en ben, bir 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 ben ucuzunu aldırdım o dedi alıyorsan Şuraya şey karşı tutarsan onu siyah çıkarırsın. Nerede yaptıracaksın? Şey, olacak kadar. Tamam abla, getir. Ben onu ayarlarım. O şey. zaman. Ay